Bir önceki dersimizde .NET nedir ve hangi platformlarda uygulama geliştirebiliriz öğrendik. Bu dersimizde ise .NET Core geliştirmek için gerekli olan kurulumları bilgisayarımıza yapalım. Şimdi ilk olarak .NET Microsoft.com sayfasına gelelim ve buradan şöyle download diyelim ve burada kullandığınız işletim sistemine göre kurulum yapıyor olmanız gerekiyor. Ve şu andaki son stabil sürüm 5.0, .NET Core 3.1'de daha önceki versiyonu tabi herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Ancak dersleri aynı anda ve aynı şekilde ufak yerlerde hata almamak adına aynı versiyonla takip etmek oldukça önemli. Ki 3.1'de uygulama geliştirmekle 5.0 arasında uygulama geliştirme arasında bir fark yok. C Sharp'ın gene kullanımı aynı ya da platformlara odaklandığınızda birkaç yerde ufak farklılıklar olur. Bu farklılıkları çok dert etmemek gerekiyor ki versiyonlar sürekli artıyor ve sürekli versiyon arttığında da sürekli değişen bir şeyler olmuyor sonuçta ve burada örneğin performans iyileştirmesi yapılıyor ya da ekstra bir özellik ekleniyor gibi, ancak kullanım açısından bir farkı olmaz kesinlikle. Dolayısıyla şu aşamada 5.0'la bir uygulama geliştireceğiz. İlerleyen aşamalarda bunlar 7, 8, ilerleyen aşamalarda versiyonları çok arttığında bile bunu dert etmemeniz gerekiyor. Dediğim gibi aynı versiyonları kullanın ve versiyon farklılığında olan değişiklikleri de zaten arama motoru üzerinden kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdi ben tabii Windows kullanıyor olabilirsiniz. Buradan gelip Windows kurulumunu yaparsınız. Ben bu aşamada macOS kullanıyorum. Çünkü .NET'in Windows'a özel bir platform olduğunu düşünen büyük bir kesim var. Ancak şu anda cross platform, yani herhangi bir işletim sisteminde bu uygulamaları geliştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla ben de bu eğitim serisinde macOS işletim sistemini kullanacağım. Tabi aradaki farklılıkları da göstereceğiz ki zaten fark yok kadar az. Şimdi .NET 5.0 buradan şöyle all .NET download diyelim. Dediğimiz gibi burada farklı bir versiyon görüyor olabilirsiniz. Önemli değil. Buradan bütün .NET indirmeleri şeklinde bunu ziyaret edelim. Şu anda .NET 6.0 beta sürümünde ve yakında birkaç ay içerisinde zaten bu versiyon getirilecek. Ve tabi siz video seyrettiğinizde de bu versiyon gelmiş olabilir. Dolayısıyla ben 5.0 değil şu anda önerilen sürüm, ancak 6.0'ı kullanacağım. Siz de bu versiyonu indirebilirsiniz. Şimdi buradan gelip .NET 6.0'a tıklayalım ve buradan şöyle indirmeyi yapalım. Tabi kullandığınız işletim sistemine göre. Buradan şöyle aşağıya doğru gelelim ve buradan işletim sistemine göre ben x64 ya da Windows kullanıyorsanız 64 ya da 32 bit hangisi ise bu kurulum yapıyor olmanız gerekiyor. Ya da dediğimiz gibi diğer ekrandan da bu kurulum yapılabilir. Şimdi macOS x64 diyeceğim ve buradan kurulum yapılacak. Gelip bunu şöyle indirilenler klasörüne ilk başta alalım. Buradan şöyle kaydet diyelim. Ve bu indirme yapılsın. Bunun öncesinde de biz bilgisayarımızda acaba .NET Core kurulumu daha önceden yapılmış mı? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de bir komut istemi uygulamasına ihtiyacımız var. Ben de diyor ki Mac kullanıyorum. Dolayısıyla command boşluğa tıkladığımda Spotlight araması aracılığıyla ben terminale ulaşabilirim. Windows karşılığı bunun. Siz Windows tuşuna basacaksınız ve CMD ya da PowerShell yazın. Direkt iki tane komut isteme uygulaması var bilgisayarınızda. Örneğin herkes CMD yazsın ve CMD diyerek komut isteme uygulamasını açın. Gene aynı şekilde karşınıza siyah bir ekran gelecek ve buradan komutlar yazabiliyoruz. Ben gelip şimdi buradan .NET --versiyon diyeceğim. Ve daha önceden bilgisayarıma .NET versiyonunu eğer kurduysam bu herhangi bir versiyon tabii ki bu versiyon karşımıza gelecek. Ben çalıştır dediğimde bakın daha önceden ben 5.0.302 versiyonunu bilgisayarıma kurmuşum. Ancak şu anda .NET 6.0 kurulumunu yapacağım. Tabii herhangi bir versiyon kurmadıysanız da sizin için bir versiyon bilgisi gelmeyecek. Eğer birden fazla sürüm yaptıysanız, yani birden fazla sürümü kurduysanız da gelip buradan .NET --info dediğinizde bu sürümlerin hepsi de karşınıza çıkacaktır ki ben sadece 5.0 değil bunun öncesindeki versiyonları da kurmuşum. Bakın buradan gelip bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda kurmuş olduğumuz versiyonlar gördüğünüz gibi 3.0, 3.0.101, 3.1, 3.1 ve 5.0 ve 5.0'ın hatta gördüğünüz gibi buradaki versiyonları da farklı. Yani ben uygulama geliştirme aşamasında bunlar runtime'lar, uygulama geliştirmek için gerekli olan yapılar. Bunlar da uygulama çalıştırmak için, pardon, çalıştırmak için gerekli olanlar. Burada uygulama geliştirme aşamasında kullanacak olan SDK'ler, yani Software Development Kit, uygulama geliştirme kitleri. Dediğimiz gibi en son 5.0, ancak ben şu anda bilgisayarıma 6.0'ı kuracağım. Siz sadece bir tanesi en son versiyonu kuruyor olmanız yeterlidir. Gelip buradan şöyle .NET SDK'ye tıklayalım. Aynen bu kurulumları Windows'ta da yapacaksınız. Hiç fark eden bir şey yok. Buradan ileri diyelim. Buradan şöyle yükle diyelim ve kurulum yapması için parola istiyor benden. Gelip ve buradan parolayı gireceğim. Ve bu kurulum bilgisayarıma yapılacak. Peki kurulum yapıldı. Buradan şöyle kapat diyeceğim ve bu çöp kutusuna taşınsın kurulum dosyası. Ve buradan terminali tekrar çalıştıralım. Peki terminale gelelim. Siz CMD'yi çalıştırıyorsunuz tabii ki. Gelip buradan şöyle clear diyelim, temizleyelim. Siz CLS demeniz gerekiyor Windows kullanıyorsanız. Gelip buradan .NET --info diyelim ve çalıştırdığımızda bakın benim burada artık kurmuş olan 6.0 100 ve preview, yani stabil sürümü değil ancak problem yok. Siz 6.0'ı burada kuruyor olacaksınız. Preview olmasın, normal sürüm olsun. Peki bunları yaptık. Artık şu an bu uygulamada, bu bilgisayarda ben .NET uygulaması geliştirebilirim ki birden fazla .NET kurulumu varsa da uygulama geliştirirken herhangi bir versiyonu kullanabilirim. Bunu proje içerisinde de belirtebiliyorum. Yani illa en sonki sürüm benim projemi derleyip çalıştıracak diye bir durum da yok. Ben örneğin 3.1 ile bir uygulama geliştirebilirim ancak bunu belirtiyor olmam gerekiyor. Belirtmezsem en son sürümü kullanır. Peki bunlara takılmayalım çok. Şu an terminal ekranından dediğimiz gibi bu kurulumu kontrol ettik. .NET --info aracılığıyla, burası önemli. .NET --info, .NET --versiyon dediğimizde de kurulu olan en son versiyonu gösteriyor. Bakın .NET info, şu en yukarıya gittiğimizde .NET info.
.NET --versiyon dediğinizde de kurulu olan son versiyon karşınıza gelecektir. Şimdi terminal ekranı kapatalım. Artık bilgisayarımıza bu kurulumu yaptık. Artık .NET sayfasında işimiz yok. Gelip Microsoft firmasının geri geliştirmiş olduğu code.visualstudio.com sayfasına geliyoruz ve buradan da VS Code'u bilgisayarımıza indiriyor olmamız gerekiyor. Bu da gene buradan kullandığınız işletim sistemine göre bu indirmeyi yapıyor olmanız gerekiyor. Ben bu indirmeyi daha önceden yaptım. Gelip buradan şöyle VS Code'u açalım direkt. VS Code'u ben açıyorum. Bu şekilde karşıma geliyor. Ki isterseniz bunu yeniden başlatalım ve sizin de karşınıza gelecek olan ekranı açmış olalım. Bu şekilde bir karşılama ekranı da gelecek ve herhangi bir şu anda editör bir klasöre konumlanmış değil. Henüz bir projede zaten oluşturmadık. Proje oluşturma aşamasını bir sonraki dersimize bırakıyoruz. Bizim bu aşamada yapmamız gereken, şu anda Visual Studio Code editörünü kurduk. Visual Studio Code editörü herhangi bir programlama diline özel bir editör değil. Bunun alternatifi de var tabii ki ve oldukça da yoğun kullanılıyor tabii ki. Örneğin gelip Visual Studio Code değil de Visual Studio kurulumu da yapabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken, tekrar şöyle Google'a gelelim ve burada şöyle Visual Studio şeklinde aratalım. Şöyle Code değil de Visual Studio. Enter diyelim. Ve buradan şöyle Visual Studio Microsoft sayfasına gelelim tekrardan. Bunların hepsi Microsoft tarafından geliştirilen uygulamalar. Gördüğünüz gibi zaten VS Code'da, Visual Studio Code'da gene aynı sayfa üzerine geldi. Ve buradan Visual Studio'yu gördüğünüz gibi Windows için kurabilirsiniz. Ve bu sürüm şu anda Community sürümü, ücretsiz sürüm. Diğerleri ücretli sürümler. Community sürümünü indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ancak ben VS Code kullanacağım. Çünkü kurulumu çok az. 50-60 MB'lık bir dosya ve kullanmış olduğunuz programlama diline göre de özelleştirebiliyorsunuz. Ancak Visual Studio kurduğunuzda çok yer kaplıyor bilgisayarınızda. Bu aşamada hiç gerek yok. Gerek olursa ikinci ilerleyen aşamalarda bu kurulumu da yaparız. Ve macOS için de bu Visual Studio var. Yani Visual Studio for Mac isminde bir uygulama var. Bunu da Mac ortamında kullanabiliyorsunuz. Bunu kurabilirsiniz. Peki biz tercihimizi gördüğünüz gibi Visual Studio Code'dan yana kullanıyoruz. Neden? Çünkü Windows'ta, bakın macOS'ta ve Linux'te kullanılabiliyor. Yani cross platform bir uygulama geliştirme ortamı. Dolayısıyla biz bunu kullanıyoruz. Bakın bu sadece Windows'a özel ya da for Mac için de sadece macOS ortamına özel bir program. Dolayısıyla ben gelip Visual Studio Code'u kullanıyorum. Peki uzatmayalım. Gelip buradan şöyle VS Code'u açalım ve burada dediğimiz gibi kurulum oldukça az yer kaplayan 50-60 MB'lık bir yer kaplıyor. Ancak burada önemli olan Visual Studio Code'u hangi dili geliştiriyorsanız o dile özel olarak özelleştirmeniz gerekiyor. Neden? Ben bir Python uygulaması geliştireceksem Python için gerekli olan otomatik tamamlama, yanlış bir kod yazdığında altını çizsin ya da örneğin uygulamada hata ayıklama gibi özellikleri benim adıma editöre getirsin. Yani dile özel olan uygulama geliştirirken size kolaylık sağlayacak birçok avantajı editöre kuruyor olmanız gerekiyor. Bunlar da harici eklentiler aracılığıyla yapılıyor. Gelelim buradan şöyle extension kısmına ve extension kısmında bakın ben örneğin 3 tane kurmuşum.
Ve buradan kurabilirsiniz. Örneğin ne geliştireceksiniz? .NET Core geliştireceksiniz. Dolayısıyla .NET Core yazalım ve .NET Core içinde .NET Core Extension Pack var bakın burada. Ve bu Extension Pack içerisinde, yani paket içerisinde birçok alt uzantılar var. Bu uzantıları tek tek kurabilirsiniz arayıp ya da ben gelip bunu paketi kurduğumda birçok pakette kurulacak. Dolayısıyla bunu kurabilirsiniz. Ya da gelip buradan sadece bu aşamada C# kullanacağımızdan dolayı ben gelip şöyle OmniSharp tarafından geliştirilen C# eklentisini de kurabilirim. Pack içerisinde bu da vardı. Gelip şimdilik sadece C#'ı kuralım. Örneğin ASP.NET Core geliştirmeye başladığımızda da Pack'i kurarız. Peki gelip C#'ı kurduk ve artık C# bizim için gerekli olan, C# ortamı için gerekli olan otomatik tamamlama, renklendirme, hata varsa altını çizme gibi kolaylıkları bize sağlayacak. Peki bunları yaptık ve editörümüzü son aşamada biraz özelleştirelim. Gelip buradan şöyle çarka tıklayalım. Çarka tıkladıktan sonra Settings'e gelelim. Ve Settings'e geldikten sonra da burada herhangi bir ayarı burada aratabiliyorsunuz. Örneğin editörün font size'ı küçükse buradan değiştirebilirsiniz. Ya da font family değerini değiştirebilirsiniz. Ya da diğer özellikler buradan değiştirilebilir. Ve değiştirmiş olduğunuz bir özelliği de nereden arayacaksınız? Sonuçta burada bakın gruplar altında birçok özellik var ve değiştirmiş olduğunuz her bir özellik aslında varsayılan, yani başlangıçta gelen özelliği değiştirmiş oluyorsunuz ve değiştirmiş olduğunuz özellikleri de settings JSON dosyası içerisinden bakın sağ üstteki ikona tıkladığınızda bakın burada gelir. Ben bu aşamaya kadar editörün font size'ını 16 piksel yapmışım bakın. Gelip bunu buradan değiştirebilirim ya da gelip direkt buradan değiştirebilirim. Örneğin gelip buradan şöyle 18 yapmış olsanız ve editörün bakın font size hemen artar ve burası da değişti bakın. Ya da gelip ben bunu eski haline 16'ya getirebilirim. Kaydettiğim anda bakın 16 olur. Ya da sayfanızın zoom bilgisi. Yani ben gelip buradan 2 dedim ancak gelip bunu 1 yaparsam sayfanın zoom'u bakın azalır. Ya da bunu arttırabilirsiniz. Örneğin 2 dersiniz ve bu şekilde zoom artar ve gelip buradan 18 piksel dersiniz ve font büyüklüğü de biraz artar. Ya da word wrap, yani yazıların tek bir satırda kalmasını sağlayabilirim. Yani alt tarafta scroll bar çıkıp da göremediğim yazıları sağa doğru kaydırmak yerine bütün yazılar, yani satırın sonuna gelen yazılar direkt alt tarafa geçsin diyebilirim. Word wrap özelliğini bu şekilde açabilirim ki burada bir sürü kullanabilecek olduğunuz özellikler var. Buradan aratıp bunları tek tek bakmakta fayda var. Son olarak da ben editörün örneğin rengini beğenmiyorum, siyah rahatsız ediyor diyorsanız gelip buradan çarka tıklarsınız ve buradan da şöyle color tema dersiniz ve buradan herhangi bir tema bulabilirsiniz ya da temada yükleyebilirsiniz, onu kullanabilirsiniz. Örneğin ben varsayılan default'u bakın dark, ancak gelip biz bunu şöyle açık renkte kullanabiliriz. Bakın default light dediğinizde bakın beyaz bir ekran gelir karşınıza. Ancak ben bunu default'unu kullanıyorum her zaman. Gelip bunu şöyle light Visual Studio diyebilirsiniz.
Bu da değişmedi fazla. Yazılarda farklılık vardır. Gelip bunu şöyle default'a getirelim. Peki bu dersimizde .NET geliştirmek için gerekli olan kurulumları bilgisayarımıza yaptık. Bir sonraki dersimizde ise projemizi oluşturalım. Eğer ki videoyu beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın ve daha sonraki videolar için de bildirim almak için kanala abone olabilirsiniz ve sormak istediğiniz bir soru varsa da video altından yorum yapabilirsiniz.